Belê xalo, Nurullah Karabulut, Bitlis Üç Yol, Ahır Köyü, ahır pencereleri bitti. Belê xalo, kaldığımız yerden yarın devam edeceğiz Allah'ın izniyle inşallah. Bugünlük bu kadar yeter. Yarın sizlere kaldığımız yerden devam edeceğiz. Boyalarımız kurusun. Mami Necat Güloymak Şentepe Mahallesi, sadece balkon kapısı kalmış. Bakın, balkon kapı korkuluğu. Bunu da bu akşam inşallah bitireceğiz. Yarın boyamaya devam edeceğiz. Boya işlerimiz hala devam ediyor.